Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne oynuyoruz?
Tombala.
Tombala oynuyoruz.
Rus.
Kazanan da bu baston şekeri alacak.
Evet, başta da aslında bu şavar şekeri, şeker şekeri ama. O da aslında bu tam şeker ama buna gerek yok.
Evet, baston şekeri. Bu şekilde bir sayıların olduğu bir kartımız var.
Tartımız var. Evet. Üstüne o da bir yasıraya koyacağız.
Evet, şimdi çıkaralım bütün malzemelerimizi.
Bu şeker altındaydı.
Normalde yılbaşı gecesi oynanan tombala oyununu Nil tutturdu. Anneciğim şimdi oynayalım, şimdi oynayalım diye.
Evet.
Yılbaşı gecesinden önce oynamaya karar verdik. Biz de aldık.
Çünkü ben çok istedim arkadaşlarım.
Evet, şimdi Nil'e iki tane kart vereyim. İki tane kart da bende olsun.
Ben bir pembe.
Al bir pembe, bir kırmızı. Turuncu pardon. Ben de bir mavi, bir yeşil alıyorum arkadaşlar.
Senin niyetlerin hiç güzel değil.
Diğerleri kalsın. Öyle mi?
Değil mi?
Şimdi oyunumuzu anlatıyorum.
Evet.
Buradan sayılar çekeceğiz.
Ben 5
Ve herkes kimin kartında sayı var ise onun üstüne bir peçete koyacak.
sağ. Evet ama üçü üç yapası.
Evet, buradan ilk sırayı tamamlayan ilk çinkoyu yapmış olacak.
Evet, üçüncüyü yapmış olacak.
Çinçoyu.
Çinçoyu. <laughs>
<laughs> Bütün çinkoları bitirirsen tombala olacak şimdi.
Tombala olacak.
Oynarken daha güzel. Allah! Kız çok fazla salladım. Eyvah düştü. Nereye gitti Nil? Nil görebiliyor musun? Bak karşıya karşıya. Oh kafamı vurdum. Arkadaşlar kafamı vurdum. Of ya, demek ki çok çalkalamamak lazımmış. Fena fena. Şimdi ilk sayımız 66. 66 ilk önce buraya koyuyoruz.
Ben sıra bende.
Şimdi hayır, 66 senin kartında var mı? Benim kartımda var mı? Ona bakıyoruz. İlk mavi kartımda 66 yok. Sende var mı? İki tane 6 yan yana olacak Nil, tamam mı?
Yana hayatım.
Nil'de de yok. Tekrar çekiyoruz. Çek bakalım Nil. Hadi.
Anne sen tutma.
Tutmuyorum. İnşallah benim kartımda olan bir sayı gelir. İlk çinkoyu ben yaparım. Hadi bakalım.
Hemen vermiyor ki için.
Belki gelir. 40. 40'ı koy ilk önce buraya.
Tuz.
Burada. Buraya koy. Aynı sayı sende var mı? Bak bakalım. 4 ve 0 yan yana olacak. Ya yok bende.
Üçünde tatlı.
Nil'de var. Nil'de iki tane 40 var arkadaşlar. Çok şanslısın. Al bakalım. Bir bunu koy.
Allah.
40'ın üstüne. Bir de bunu koy. Alttaki 40'ın üstüne.
Uyu uyu uyu. Bunu mu?
Evet, Nil iki kartında da sayıyı buldu arkadaşlar. Ya ben bulamadım. Ve 58. 58'i hemen yerine koyuyorum.
58. 9.
Bakıyorum 5 ve 8 olacak yan yana. Bak bakalım bulabilecek misin? 58. Ya bende yine yok, yine yok. Sende? 56 var.
7.
58 sende de yok.
G. Sıra bende.
Çek bakalım. İlk çinkoyu inşallah ben yaparım.
Ben.
Hadi bakalım göreceğiz.
Allah.
Allah. <laughs> Tamam. 53.
53.
53'ü buraya yerine koy Niloş'um.
Ben
Buraya. Koydun mu sevgilim? Tamam.
koydum.
53. 5 ve 3 var mı? Bak bakalım. Ya ben... 53 var bende. Bende var. Bende var. Bende bir tane 53 var.
Ama ben
Hemen ben bendekini bir koyayım arkadaşlar.
sıra bende mi?
<clears throat> Bakalım sende var mı 53? 5 ve 3. 5 ve 3.
Hasan'a bunu alacağım.
Maalesef Nil'de yok. Hadi bakalım çek. Daha ben ilk sayımı bulabildim.
Ben var.
Bakalım oyunu kim kazanacak, tombala oyununu.
Bazen elimi benim çok deriyor.
Bazen çok mu? Bir tane alacaksın.
Ama elimi bazen çok
25. 25 hemen buraya koyuyorsun. Burada yeri. Bende 25 var mı? 22 var.
almıyor.
24 var. 25 yok. 26 var.
Bana da bak.
2 ve 5 sen de bak. 2 ve 5 yan yana olacak. 2 var ama yanında 5 yok. Ve Nil'de de yok. Şimdi sıra bende. İnşallah bende olan bir sayı gelir. Sihirli bir. Çalkala çalkala çalkala.
Sende daha bir tane var. Ben de bir iki.
68 arkadaşlar. 68 hemen kartımın üstüne koyuyorum.
Cıppa cıppa dum dum dum.
Ne yapıyorsun ya? Tıppa tıppa dım. 68 bende var mı? Bakıyorum. Bakıyorum. Burada yok. Sende var mı? Nil'de var arkadaşlar. Pembede 68 var işte burada.
Cıppa cıppa dum dum.
Oh oh. Hemen kazanınca çuppa da çuppa. Al bakalım 68'in üstüne koy burada. Hı? Aferin.
1, 2, 3, 4, 5.
Çek bakalım uf ya. Nil tam 3 tane sayı buldu. Daha benim kartımdan bir tane çıktı. Ama hiç belli olmaz. Belki de ben kazanırım.
Hayır ben.
Hadi bakalım göreceğiz.
Kız çalkalaya çalkalaya hazine mi arıyorsun? Bir bulamadın gitti yani. Bakayım kaç?
Ya seni oluyorum.
15.
Anne. Ya ben soyacağım.
Al bakalım koy. 15. Ben bakayım kendimde 15 var mı? 15 var. Bende 15 var arkadaşlar. İşte burada mavi de var. Yeşil de var mı? Yeşil de yok. Hemen kendime bir tane olan rakamı.
Kim bu pardon.
Bir kere ben kazandım. Benim çuppada çuppa yapmam lazım. Sende 15 var mı? Aa arkadaşlar Nil'de de 15 var. Demek ki boşuna çuppada çuppa yapma. Ama böyle yapma. Sonra kartlarımızın üzerinden kaybolur değil mi? Sen de 15'i 15'in üstüne koy bakalım.
Ben. Tamam.
Evet.
Tamam.
Hayır şu. İlk çinko sanki Nil yapacak gibi geldi arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5.
Biri çektim ben.
Ya anne benim de 5 tane.
Bende bir var mı?
Yok.
Sende bir var mı? Kontrol et. Ay Nil'de bir var. Nil'de bir var. Pembe kartta bir var. Arkadaşlar Nil gümbür gümbür geliyor. Dört nala geliyor Nil. Ata binmiş geliyor. Çok hızlı. Birin üstüne koy. Tekrar çek bakalım. Şimdi sıra sende. İnşallah bende olan sayıyı çekersin.
Ya.
Sende olan sayıyı çekmezsin. Hadi bakalım. Kaç geldi? Kaç geldi? 49 geldi çocuklar. 49, 49, 49.
Çocuklar mı?
Evet. Buraya koyuyorsun. Bende 49 var mı? 48 var.
Ya.
Aa.
Anne senin yine böyle diyorsun, anne senin yine bastırıyorum.
Tamam. Sende 49 var mı? 46 var.
Evet.
49 yok canımın içi.
Sen beğenmek için.
Canımın içi, canımın içi. 62 ne yapıyorsun kızım? Çıkma bir oralara buralara, oyunumuz bir bitsin. 62 var mı?
Oyun.
Tombala oyunu 63 var. 62 var. Var var var. Bende 62 var.
Ama ben bak 1, 3, 4, 5, 6, 7. Sen 1, 2.
Olsun 62 var. Sende 62 var mı? 6 ve 2 yan yana olacak. Burada yok. Maalesef canım benim. Hadi bakalım çek. Yavaş yavaş vahşi vahşi çekecek illa. Salla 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 salla. Kaç? 67. Buraya koy bakalım önce 67'yi.
67.
Şuraya bak, bu 67 buranın. Bende 67 var mı? Bende 67 yok ki.
Ay, bana.
Sende 67 var mı? <laughs> Hadi bakalım.
Ha ha ha. Sende de yok canım benim. Aa, ne yapıyorsun kız?
Annemin elini yalarım arkadaşlar.
Vallahi köpek gibi yaladı. 59.
Elini
59'u yerine koyduk. Bende 59 var mı? 59 neredesin? Kız kartların karışacak. Yapma, hile olur sonra ben kazanmış olurum. Hile yaparsan ben kazanırım.
Ben çıkmayacaktım ki.
Ne 59 var mı? 56 var.
Böyle yapacağım.
Ha, öyle mi yapacaktın? Sende de 59 yok canım benim. Çek bakalım.
Sen öpeceğim.
Çek bakalım. Öpme. Öpme ya, yalıyor ya. Öpeceğim dedi, yaladı ya. Ay ıslak ıslak. Yapma kız şöyle şeyler cimcime. Çek bakalım. İnşallah bendeki bir sayı gelir. Yapma yapma ya. Şimdi karıştırmaz telefonu. Hadi bakalım çek çek çek. Sihirli turuncu poşete sihir yapayım. Bendeki sayı gelsin.
Ben yap.
Tamam çek çek, çok karıştı yeter. Ne geldi? 54. 54'ü hemen buraya koy. Allah! Şimdi sende hangi sayı vardı karıştı. Bilemezsin ki sayıları, ben unuttum. Keşke bir kağıda yazsaydık. Bu durumda Nil yanlışlıkla kartın üstündeki peçeteleri kaybettiği için ben kazanmış oldum. Baston şekeri de ben kazandım. Arkadaşlar o zaman çinko nasıl yapılıyor arkadaşlar?
Bir daha başlayalım.
Hemen söyleyeyim. Buradaki bütün sayıları ilk tutturunca,
Ama anne daha bitmedi, daha çok var.
ama sen sayıların yerini karıştırdın. Kim kazandı şimdi? Biz nereden bileceğiz? Sen karıştırdığın için ben kazandım sayıyoruz.
Ama anne ama biraz daha yapmak lazım.
Ama bir dakika, oyunu anlatıyordum. Buradaki bütün sayıların üstündeki rakamları bulduktan sonra tombala diyorduk. Ve şekeri de ben kazanmış oldum.
Ama anne daha yapmak lazım. Bu ne?
Ama yerleri karıştı.
Ama yapmak lazım.
Baştan başlamak lazım.
O zaman dökelim.
Ay Nil mızıkçılık yapıyor arkadaşlar. Gördünüz, Nil mızıkçılık yapıyor. Bence biz şimdi başka bir oyun oynayalım. Bu oyunu ben kazandım sayılır. Baston şeker de benim şöyle kulağımda.
Ama yemeyelim, tamam mı?
Kulağımda bir dakika ya, aksesuar gibi arkadaşlar.
Ama yemeyelim.
Ya, ama yemeyeceğiz mi? Ama çok güzel görünüyor. Bakın arkadaşlar, hem küpe hem baston şeker. Başka videolarda görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bir de al.
Ha!
<laughs>